Merhaba arkadaşlar. Bugün de Fatih'le vlogla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber böyle takılacağız.
Bir söyleşi daha olabilir bu. Yani ikinci vlog. Yani bir nevi stok olarak yapacağız bunu.
Aynen, şu an taşak geçiyoruz.
<laughs> Ne yapacağımız dersen şu an bizimkiler ev alacak büyük ihtimalle, yatırım için Silivri'ye geldik.
Aynen. Biz de
Paramız yok. Gittik İstanbul'dan ev alamıyoruz. Biz de dedik şehir dışına çıkalım artık.
Silivri'de free'miş.
Silivri'ye geldik bu arada. Silivri'ye geldik. Telefon çekmiyor. Biz alışmışız. <laughs> Kapat şunu ya. Biz alışmışız şehirde internete, telefona. Her yer 5 çizgi çekiyor. Burada 2 çizgiyle ben mobil verimi açamadım.
Bu arada direksiyon sağda, ne sandınız ya?
Direksiyon sağda aynen. Şu an Kıbrıs'tayız.
Evet.
Silivri falan değil. Kıbrıs'ın Silivri semtindeyiz.
Evet, altımızda Megan.
Ha. Bu arada <laughs> korkma korkma.
Yalnız şu an telefon düşecek diye çok korkuyorum.
Tripodsuz yapıyoruz ha bunu. Sakın tripod var falan zannetmeyin. Şu an araya sokuşturduk telefonu.
Berkan. Aynen. Ki sokmayı severiz.
Aynen sokarca. Oğuz'la artık vlog işlerine gelişiyoruz ha Oğuz.
Aynen öyle.
AliExpress'ten mikrofon sipariş vereceğimiz önceki videoda söyledik mi?
Yok. Söyledik mi? Tekrar söyleyelim.
Ha, AliExpress'ten yaka mikrofon alıyoruz beyler. Yani bir nevi kamera alamasak bile telefonlarla amatör olarak devam edeceksek mikrofonları telefona bağlayacağız.
Aynen abi.
Ondan sonra da böyle <laughs> tamam, bu kadar kopmak yeter.
Bir saniye, Apache atletimi çıkarmak istiyorum.
Bu bir dakika, bu video kaç dakika olacak?
Ne?
Bu video kaç dakika olacak?
Ya öyle yapalım, konuşalım işte ya. Hani konuşacak.
Konuşalım konuşalım, headshot atalım.
Aynen yani işte.
Bu video kaç dakika olacak onu söyle bana.
Arkadaşlar sizce Beşiktaş şampiyon olur, Fenerbahçe mi?
Heh, bunu da videoya yazın yoruma.
Yorum yazın. Ha?
Çünkü o Fenerbahçeli, ben Beşiktaşlıyım.
Yani.
Yani ezeli rakipler. Bu arada bakın, köy mü istiyorsanız gelin Silivri'ye anasını satayım, Silivri'ye.
7 senede bir
Böyle bir yer yok ya.
Gelin. Mağara.
Bildiğim mağara.jpg, her yer bok kokuyor.
90 98 yaşında teyze var burada.
Tezek.com ya.
<laughs> 98 yaşında teyze var.
He, 98 yaşında teyze var. Teyze ölme ne olur ya.
Ölmeyi unutmuş.
<laughs> Yani Ajda Pekkan gibi kadın. <laughs> Kadın ayakta zordur ya.
<laughs> Abi orada yalnız
Yalnız Allah uzun, uzun ömür versin, ne yalan söyleyeyim şimdi kadına.
aynen Allah izin versin.
Allah uzun ömür versin, bunun dalgası olmaz. Bu arada kanal şu an kaç kişi diye merak eden olursanız kanal şu an 3 kişi.
Bayağı da
Ömer Göçmen Facebook'tan eklersiniz. Oğuz Genç Facebook'tan eklersiniz. Berkay Çardak Facebook'tan eklersiniz.
etkin olarak. Şu an etkin olan iki kişi var, Ömer'le Berkay. Ben de yakında dedim önceki videoda öylesiniz.
Ya Facebook'un etkin olması yok çünkü mobilden de etkin olabiliyorsun Face'te.
Ha, Facebook'ta etkin olabilirim. Bana ulaşmak isterseniz Skype'tan da etkinim. Eğer derseniz Oğuz abi böyle işte yani iyi oynuyorum CSGO, Rocket League iyi oynarım, video çekelim derseniz gelin yapalım.
Evet. Bir nevi izleyici oyunu niteliği taşır ama ben varımdır.
Ben yokumdur. Berkay var. Berkay vardır. Berkay yoktur, Ömer vardır.
Yani en azından birimiz yardımcı olur size.
Aynen. Ömer de vardır.
O konuda sıkıntı olmaz ki Oğuz'un işleri halloluyor.
Fark etmez.
Bu video Bu arada şey yapın.
Aynen.
Bu videonun altına istediğiniz soruları yazın. Bir tane de soru cevap videosu çekelim.
Aynen.
Bak Esenyurt'lu atletini çıkardı şu an. Aa, arkanı dön, arkayı dön, arka.
Aa, bak bak aman aman.
Bak şuraya bak, şuraya.
<laughs>
Şuraya bak.
Abi.
Giy şu tişörtü Allah'ını seversen 5 liraya mı aldın bunu?
<laughs>
Nereden aldın ya?
Oğlum dur gaza geldim ya böyle. İşte öyle arkadaşlar.
Bu arada bu da bizim araba.
Buradan çıkışta fitness'e gidiyoruz değil mi?
<laughs> Gidelim kanka.
Gidelim ya değil mi?
Fitness'a başlamak lazım. Öküz gibi oldum. Kilo vermem lazım.
Abi kızla çıkamadık ya.
Kız işlerine girme. Bu vlogda girme. Vlogda girme.
Aa, tamam.
Vlogda girme. Bu vlogu eş izleyecek, akraba izleyecek şimdi.
Tamam. Bak
Gerçi izlemeyecek ama siktir et. Bu video bakın.
İşte yani öyle. Ha bu arada ben aklımda bir şey var. Şimdi şu an yani şu an düşündüm. Berkay nasıl bulur? Diyorum ki izleyiciler Rocket League turnuvası yapalım.
Evet. Abone. Yani abone dediğim 100 kişi varsa gelen olursa aktif olarak Rocket League değil mesela. LoL'de yaptık.
LoL de olur.
LoL'de. Ve gerçekten bunu şey siz zannetmeyin. Ölürsüz falan zannetmeyin. Gerçekten.
CSGO'da yaparız. Birinci olan item veririz.
LoL'de yaparız. Birinci olana 3250 RP veririz.
Veririz aynen.
Rocket League yaparız. Rocket League olana Rocket League Steam Wallet hediye ederiz. Steam Wallet dediğin mesela 15 liralık Steam Wallet.
Bir de şöyle arkadaşlar.
Bu kadar.
Evet. Deathbell TV toplu paylaşım grubunu üye olmayı beğenin unutmayın lütfen.
Beğenin beyler. Beğenin. Beğenin.
Orada hem paylaşımlar yapılıyor.
Bak bu videonun da şu an ortasında söyleyeyim. Kanala abone olun.
Aynen kesinlikle yani lütfen.
Lütfen. Ayrıca videolarımıza like atmayı lütfen esirgemeyin. Yani like dediğin nedir ya? Aşağıdan basacaksın. Bu arada bu videonun <laughs> montajını Ömer yapacak ha. Şu an umurumda değil ne yapacağı ne edeceği.
Ben de yaparım ya.
Ben küfür etsem bile Ömer bipleyecek onu. Neyse küfür etmeyelim ama.
Ya küfür o kadar önemli değil amına koyayım.
Küfür hoş bir şey değil. Küfür hoş bir şey değil.
Ya sikeceğim ben tamam.
Tamam küfür etme zekalı biz.
<laughs> Ama bir şey olmaz ya.
Neyse.
O kadar.
Beyler bu kaç dakika oldu? 4:53. Bunu Oğuz bir 6'ya tamamlayalım.
Ben yaparım ya. Ben tabletten de video editlerim ya.
Ha, bu arada işte yavaştan kanalın oyun içerikleri de değişiyor, haberiniz olsun.
Sıkıntı değil.
Yani oyun iç, ya illa ki oyun her zaman olacak.
Evet. Bir kere Iveco videosu yok abi.
Abi Iveco falan görmeyin Allah'ını seversen.
Şimdi oyunda şu, bak kanalda şunlar oluyor abi. Şimdi size açıklayayım. Rocket League. Ben kanalda uzman oyunları açıklayayım bak şimdi. LoL Berkay iyi oynar. Rocket League'i ben sikerler.
Ben de roket oynarım artık, 31 levelim.
Rocket 31 bak işte. Tamam.
31 levelim. Her türlü giderim var.
Bu işte FPS yani FPS yok pardon.
Euro Truck Ömer'den gelir.
ETS. Sonra işte LFS falan.
CS.
İşte onlar Ömer'de.
Yani olayın şu büyük ihtimalle artık
Bir de CSGO hepimiz oynuyoruz ufaktan bir şeyler.
olay artık şuna dönecek. Ömer oyun videosu çekecek büyük ihtimalle. Biz de oyun videosu çekeceğiz ama Oğuz'la bizim ağırlık vermek istediğimiz konu bu vloglar.
Vlog. Aynen.
Bu vloglar gerçekten güzel şeyler. Biz mesela burada konuştuğumuzda gerçekten keyif alıyorum ben.
Yani özellikle mesela şu olayı kesinleştirelim. İddialı yapacağız abi.
Ha, challenge'lar olacak. Challenge'lar güzel olacak.
Challenge olacak.
Bir de bak mesela şu an ben bu videoyu çekmem burada neden iyi oldu? Şu an arkada köpek gibi rüzgar esiyor.
Sesleri gelmesini istemiyorsanız ki arabanın içindeyiz şu an. Hiçbir ses duyamazsınız. Biraz
Yakında onlar da gelmeyecek, mikrofon alıyoruz.
fonda müzik olacak böyle.
Aynen böyle.
Müzik kalmasın, sıkıntı yok müzik. Şu an sesin olmaması bizim sesimizin net geldiğini gösterir büyük ihtimalle.
Aynen öyle arkadaşlar.
İşte
Hani öyle
öyle diyelim. Bu vlog
tekrar dediğimiz gibi abone olun. Bu ikinci vlogumuz.
büyük ihtimalle bugün günlerden ne bugün?
21 Mayıs kanka.
Ha aynen. Bugün 1 Mayıs 2016. 1 Mayıs 2016'nın vloguydu.
İşçi bayramımız kutlu olsun.
İşçi bayramınız kutlu olsun. İşçi varsa artık ne diyeyim şimdi.
Evet arkadaşlar.
Başka ne diyelim? 1 Mayıs 2016. Bu yaklaşık bugün çektiğimiz iki tane vlog var Oğuz'la.
Evet. Bugün ben bir tanesini atarım.
Bir nevi stokladık. Stoklamaya başladık. Üstümüzde neden bu kıyafetler var derseniz stokluyoruz abi.
Aynen arkadaşlar öyle.
Az önce Silivri sahildeydik. Bir vlog çektik.
Halbuki benim altımda hala atlet olan.
Vlog çektik. Silivri sahildeydik. Şimdi Silivri'de o dediğimiz eve geldik abi.
<laughs> Aslında videonun uzun olması önemli değil. Ben bunları yüklüyorum zaten.
Ya sıkıntı değil.
Yüklerim yani.
Mesela artık bu videonun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar bakın. Tekrar söylüyorum. Ben sizi biraz bunaltmış olabilirim ama abone olun lütfen.
Bunaltmış olabiliriz.
Yani bir tuş ya da like. Yani öyle.
Abone olun beyler.
Şarkıyla da elveda edelim size, tamam mı arkadaşlar?
Aynen. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyle like atmak aynı şey zaten. Abone olun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir de Facebook sayfasını beğenin. Facebook sayfasını beğenmeyi unutmasınlar.
Aynen. Toplu paylaşım grubundan paylaşımlar yapıyoruz.
Biz bunların hepsini kanalın hakkında bölümüne yazacağız.
Siz de bizim paylaşımlarımıza katılın. Çekilişler olacak. Kanala da abone olmayı tekrar unutmayın. Bu üçüncü söyleşim yeter artık. Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Sakin, sakin, sakin.